Simge Gelin yatak odasını da evin diğer bölümleri gibi spor tarzda dekore etmiş. Doğal ahşap ikili avizenin tepsi kısmı tavan göbeği nedeniyle aşağıda duruyor. Degradeli tüller dekorasyona farklılık katmış. Fon perde olmayışı ise yerinde bir karar. Füme rengi yatak başlığı oldukça sade. Peluş kırlentler ve yatak runner'ı bu sadeliğe sıcaklık katmış. Makyaj masası yerine şifonyer ve asimetrik ayna tercih edilmesi küçük odalar için kurtarıcı bir seçim. Ahşap gardırop, ayna ve siyah çıta detaylarıyla gayet güzel. Beyaz peluş halı zeminden ışığı yansıtarak odayı ferahlatmış. Son olarak ev sahibimize mobilyalarının renginde bir avize kullanmasını tavsiye ediyor ve gelinlerimizin yorumlarına geçiyoruz.
Evet hanımlar, yatak odama hoş geldiniz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum.
Ben hemen başlayabilirim istersen.
Tabii ki.
Ee, ben öncelikle e, avizeni konuşmak istiyorum. E, avizen orada bir boşluk var. O ayarlanabiliyor benim bildiğim kadarıyla. Onu oraya daha hani duvara sabit bir şekilde görmek isterdim. O aradaki boşluğu, o ortadaki demiri görmek istemezdim. Ee, ve avizenin şu ahşap detayı, e, yani ahşap bir avize kullanman okey ama ben bir tık basit buldum avizenin o ahşap kısımlarını. Ahşap hani odana uyum sağlaması için ahşap kullanmışsın ama ben biraz e, ahşap oluşunu, yani bu ahşabı basit buldum.
Peki bunun yerine mesela e, öneri gerçekten hani merak ettiğim için soruyorum. Nasıl bir şey tercih ederdin?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Fazla aşağıda, e, daha böyle duvarda bir avize kullanabilirdin diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben bunu aslında elektrikçiye astırdım. Yani hani böyle böyledir diye böyle. O yüzden o dediğin olayı da hiç bilmiyorum. Bugün burada öğrendim.
Yani o siyah siyah yuvarlak kısım e, tam duvarda monteli bir şekilde oluyor normalde.
Onun için yapabileceğim bir şey yok.
E, çok aşağıda, yani daha böyle e, duvarda sarkıt olmayan bir avize tercih edebilirdin bence.
Ben genel olarak baktığımda hani yakıştırıyorum. Bir bütünlük sağladığını düşünüyorum ama teşekkür ederim yorumun için.
Bence bu avize yatak odasına uygun değil. Ahşaplarını çıkardığın zaman farklı bir avizeye dönüşebiliyor. Ya ben bu odaya uygun bulmadım avizeni.
Ahşapları çıkınca farklı bir avizeye dönüşüyor derken yani bu böyle tasarlanmış, yani çıkmayacak yani.
Farklı. E, ben bu odaya hiç yakıştırmadım.
Öyle bakman lazım.
Ya bir de şöyle hani üstü sanki klasik, altı bohem yani.
Bence buraya ait değil.
Sanki böyle klasik bir avizeyi bohem yapmaya çalışılmış gibi bir avize olmuş yani.
Ama olmamış.
Evet, mobilyası ahşap, ahşaba uydurmaya çalışmış ama e,
Evet.
Ki şuradaki siyah detayla e, görüyorsunuz dolaplarımın üzerindeki o siyah detayla e, tamamlama.
mobilyasının rengi daha koyu. Biraz zorlama bir avize gibi olmuş. Çünkü e, ahşabın rengi de mobilyanın ahşabına uymuyor.
Uymuyor.
E,
Evet, bir de bunun ahşabı biraz daha basit duruyor hani mobilyana göre.
çıta gibi duruyor.
Evet, evet.
Evet.
O sebeple ben e, yakıştıramadım yatak odana. Ne kadar almıştın avizeni?
Ben e, yüz liraya falan almıştım sanırım.
Yani fiyatı da bayağı uygun.
Yani evet evet.
Karşıdaki çerçeveleri ben salonda kullansaydın bence daha güzel olurdu. Yani orada ben eşinle bir düğün fotoğrafını beklerdim. Öyle e, yakıştırırdım. Yani salonda kullanılacak bir çerçeve gibi geldi bana. Ben yatak odana çerçevelerini hiç yakıştıramadım.
Ben sevmiyorum. Eee, benim tarzımı yansıtan bir, eee, görüntü değil. Eee, bu renkler yatak odamla bence çok bütünleşiyor. Eee, bilmiyorum, ben gayet güzel buluyorum tablolarımı da.
Bence yatak odanla bütünleşmiyor. Salonunla hiç bütünleşmez.
Evet, kesinlikle.
Salonuna da
Yani
Aynen.
gitmez bence bu.
aynen.
Farklı bir salon olmuş olsaydı.
Şöyle yatak örtüne şöyle baktığınızda ben, eee, gayet hoş buluyorum.
Her zaman bu yatak örtünüzü kullanmıyorsunuz ama.
Evet, ya böyle bir de çok peluş peluş
Hani onu uydurmak olmaz.
Ben yatak örtüsü kullanmıyorum normalde.
olmuş.
Sadece nevresim çekiyoruz. Sadece misafir gelirse vesaire.
Bir de hani iyi ki günlük kullanmıyorsun çünkü aşırı peluş yani orada üç tane peluş, burada bir peluş, halın bir peluş, çok aşırı aşırı var.
Toparlamak zor olur. Zaten buna vaktim de yok. Aynen nevresimi çekip gidiyorum. Yatak örtüsü gibi şeyler kullanmıyorum aynen.
E, dün Buse arkadaşımıza iki verirken strateji yaptığını söylemiştin. Hani bu yatak odasıyla mı strateji yaptın?
Yatak odasıyla yaptığımı nereden çıkardın onu da anlamadım.
Şu an yatak odasında olduğumuz için yatak odası dedim. Ee, biraz önce mutfağında da aynı şeyi söylemişti. Yani ö- söylememiştim ama mutfağını da beğenmediğim için hani ikisiyle mi üçüyle mi ne fark eder? Hani şu an yatak odasında olduğumuz için yatak odası olarak belirttim. Yani genel olarak söylüyorum.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben dediğim gibi kendi kişiliğimi evime yansıttığımı düşünüyorum ve hala bunun arkasındayım. Teşekkür ediyorum İrem.
Rica ederim.
Bir de e, yatak örtünün ben e, rengini beğenmedim. Hani ne gri, e, dünkü sofranda kullanmış olduğum masa örtünün rengi gibi.
Gibi.
Çok böyle arada bir renk. Gri değil, mavi değil, böyle e, değişik bir rengi var. Ben onu beğenmedim açıkçası. Rengini beğenmedim. Yoksa model olarak bence kullanılabilirdi. E, ama ben rengini pek beğenemedim. E, bir de tüllerinde ben e, tüllerin iki renk olarak görüyorum. E, hatta üç renk.
Üç renk. Evet.
E, ben tek bir renk olsun isterdim. E, fon perde kullanmamışsın. Bu tarafta gardırobun denk geliyor. Hani tek kanat nasıl dururdu? O da belki hoş durmayabilirdi.
Şöyle gireyim, affedersin, oda o kadar karanlık bir oda ki dolapları, ben yani bu evi görmeden aldım zaten odayı. Geldik buraya, sadece buraya oluyor ve burası çok karanlık oldu. Dolaplar da koyu olunca iyice bir kararttı. Bir de fon koysaydım buraya çok çok daha, e,
Yani fon olmayabilirdi ama ben tülünü tek renk görmek isterdim.
karartacaktı. Evet. Yani bu odaya uygun olmadı yatak odası
Evet, evet, en azından daha aydınlık bir görünüm
Kesinlikle,
açıkçası ama
sağlanırdı, evet.
kesinlikle.
yapabilecek bir şeyim de olmadı. Ben de çok severek gerçekten yatak odamı kullanmıyorum.
Ben şifonyere değinmek istiyorum.
Tabii.
Çok fazla büyük. Neredeyse gardırobunun boyutunda. Neden o kadar büyük tercih ettin?
Takımın, e, şifonyeri öyleydi ve ben inanılmaz derecede hani kılık kıyafet çok alan biriyim. E, depolama alanı bana yaratsın diye aslında.
Ama çok hoş olmamış. Neredeyse gardırobunla yarışıyor. Yakıştırmadım.
Dediğim gibi odanın küçüklüğünden dolayı böyle görünüyor gerçekten yani.
Rabia'cığım bir de e, farkındaysan kulplar sanki boyalı gibi, boyanmış gibi. Öyle miydi? Sen mi boyadın?
Ben bu şekilde aldım. Hatta diğer şifonyerin de kulpları öyle. E, neden böyle yapıldığına dair fikrim yok. Aldığımda böyleydi. Hani ben herhangi bir şey yapmadım daha sonrasında.
Evet. Şu kısımlar siyah, en azından onları da
Onu öğrenmek istiyorsan.
Evet.
siyaha boyasaydın.
Bir uyum olabilirdi orada.
Hmm.
Bir de e, Simge arkadaşıma katılıyorum tül konusunda, ben hiç beğenmedim tülleri. Tek renk, ya sadece beyaz görmeyi tercih ederdim. Üç renk olması rahatsız etti beni.
Şifonyerden konu açılmışken ben de buradaki şifonyerle ilgili konuşayım.
Tabii.
Ya odan çok küçük, orada bir şifonyer, burada yine bir şifonyer. Bence onu bu odada kullanmasaydın da bunu hani makyaj masası olarak da kullandığın için bu burada durmalıydı diye düşünüyorum. Ya bu tek olsa ben bunu beğendim. Aynası biraz yetersiz hani makyaj yapman için ama yine o da takımı bozmaması açısından tabii normal.
Karanlık aynası.
Hani kullandığın küçük bir ayna falan bir
Füme.
Evet, füme.
şey de göremedim. Ama dediğim gibi ya, o şifonyer değil de bu sadece burada olmalıydı bence.
İşte dediğim gibi e, giyinme odam yok. Giyinme odam olmadığı için de yani sadece bir dolaba hem eşim hem ben kışlık yazlık sığmamız imkansız. Şu an bile yetmiyor.
Hı hı.
Hatta böyle bir yer oluşturmak istiyorum. Mecburdum almaya. Yani biraz dizayndan çok kullanım amaçlı e, yaklaşmak durumunda kaldım yola.
Evet.
Yatak bazan yok mu?
Orada sadece çeyizlerim var.
Hmm.
Anca dolduruyor yorgan yaz.
Bu arada yatak örtüsünü ne kadar almıştın?
İnan bunu hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Evet, çok çok eskiydi ve hatta ben evlenmeden önce böyle çeyiz falan düzüyordum. Yani gençken çok böyle üniversite zamanında belki almıştım.
Hmm, anladım.
O yüzden inan hatırlamıyorum.
Peki yatak odası takımının fiyatını öğrenebilir miyiz?
on beş bine almıştım. Yine güzel bir markadan almıştım.
Oo, çok iyi almışsın.
Aynen.
Ben de e, tülünü soracağım ve bir şey daha ekleyeceğim. Tülünü ne kadar almıştın?
Tülüm e, kayınvalidem e, onunla ilgilendi ama sanırım bin lira falandı.
Gayet güzel.
Bir de bu yatak runner'ın biraz hani yerde kullanılan peluşlar gibi değil mi? Yani zaten birbirine de çok benziyorlar bence.
Dokusu
Bunu yerde de kullanabilirdin.
Dokusu evet e, o tarz halılara benzeyebilir ama hani m, kesimi dolayısıyla bu halı olarak kullanılmaz.
Şöyle ar- alt kısmı da şöyle zaten.
Evet, arkaya da bakabilirsiniz.
İlk göründüğünde onu
İlk görün, aynen.
Bu yatak anladım.
anımsatıyor sadece. O yüzden herhalde söyledi arkadaşım.
Evet, yani alttan değil üstten baktığında biraz halıya
Böyle
Bir de bunun yastıkları da var sanırım.
da benziyor.
Bu şekilde e, ne kadara almıştın bunları?
evet. E, bunu ayrı bir yerden aldım. E, üç yüz doksan T L'ye aldım. E, yastıkları tek tek yüz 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 üç yüze öyle tamamladım. İki pembe bir beyaz olmak üzere.
E, halıda da peluş kullanmışsın.
Evet.
E, yani yatak odalarında e, ben de
Çok yakıştırıyorum.
Genelde
seviyorum zaten.
Ben de çok seviyorum. Aynen öyle.
<laughs> yuvarlak, aynen.
E,
Gayet yeterli.
Oralarda kullanmadım zaten, gördüğünüz
evet, alamam.
Bence de kullanma.
alanda yok. Sadece buradaki alanda kullanmak
Aynen, bence doğru olmuş.
Ne kadar almıştın peki?
istedim. Bu da üç yüz elli liraydı. Ben <laughs>
Bayağı evet, bayağı uygun hepsi.
Çok uygun.
Çok iyi.
Hanımlar, yatak odası yorumlarınız bitti mi?
Bitti.
Bitti.
O zaman gidip çamaşır asalım diyorum. Bakalım Kübra kaç parça çamaşır asacak görelim.
Gidelim bakalım.
Gidelim görelim bakalım.